İzleyicilerimiz Pasinler'de izlediler ki Pasinlerin en yaşlı çiftçilerinden birisi yeşil gözlü, doğru sözlü, saçları beyaz, çalışır her gün on saat tam gaz dediler abicim. Abu gördüğünüz adam işte.
Evet.
Abu gördüğünüz adam. Selamun aleyküm.
Evet, aleykümselam, hoş geldiniz abim.
Gel gel yaklaş bakalım. Gel Murat kardeşim bak el görsün elin gel.
Gel.
Eli görüyor musun? Eyvallah. Hacı abim ne haber, iyisin?
İyiyim, hamdolsun. Yüz bin sefer Saadettin Tekin.
İsim ne? Selahattin Tekin. Selahattin abi yalnız var ya. Bak kim arıyor?
Evet.
Kim arıyor? Kim arıyor?
Şeylerden.
Dur bakayım nereye arıyor? Telefon nerede çalıyor?
Çal.
Kalbinden çalıyor telefon.
Çalsın.
Abo.
Bak, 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 bak.
<laughs> Çek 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 çek. Bak.
Kaybedirem, düşürürüm sulara.
Ya. Allah Allah. Telefon dediğim böyle.
Dur bakayım.
Dur bakacağım.
Şuradan. Heh.
Efendim Rabia Hanım. Buyurun Rabia Hanım. Telefon şarjın bitti senin.
Yok, bitmez. Bitse.
Ay bir daha arar. Bir daha arar. Abi telefon senin gibi organik. Kap organik.
Evet.
Abi buraya da koyma ama bak orada kalbim var. Bunlar radyasyon.
Olsun abim.
He?
Bizim kalbimiz olmuş taş, taş.
Ol.
Dostlar için taş olmuş.
Ne diyorsun?
Evet. Dostlar için.
Niye?
İşte.
Bu kadar sitem etme. Al arıyor bir daha. Sen aç bu sefer. Al.
Dur bakayım. Efendim. Hello. Ha buyur. Hello. Sizinle mi oynuyordu? Sorun abi.
Hayır buraya kalbe zarar verir onun için.
Bu kalp burada.
<laughs>
Burada. <laughs> Ha.
Abi.
Buyurun abim.
Abi nevaleyi toplamışsın abi.
Evle, evle bir
Gel abi gel abi gel. Abi şuraya bak ya. Biber var, elma var, bamya var, sarımsak var, kabak var, domates var, kıl biber var.
kıl biber var, fasulye var.
Allah Allah. Şunun kokusuna bak be. Allah'ım nazardan saklasın.
Şuna bak.
Ne yapıyorsun şimdi Selahattin abi? Şu yenge mi?
Şu anda evet.
Abo! Gel, gel, gel. Değerli dostlar bak bu bahçede yok yok. Abi kabağa bakar mısınız ya? <laughs> Selahattin abi var ya işi biliyorsun ha. Evet, Pasinler'deyiz. Yine işimiz rast gitti. Yine Allah gönlümüze göre verdi.
Getir oğlum getir.
Yaş kaç?
yetmiş altı.
Yaş kaç?
Altmış sekiz.
Abo, abo!
yetmiş altı.
Türkiye'nin en güzel ay çekirdeği. O ne abi? Oh! Abo! Ne yaptık? Çiçeklerini attık. Şöyle güzelliğe bakar mısın abi? Ay çekirdeğinin güzelliğine bakar mısın abi? Anne kaç yıllık aşk?
elli beş.
elli beş yıldır aşıksın. E on yaşında aşık olmuşsun o zaman. He?
on altı yaşında.
He?
on altı yaşında.
on altı yaşında evlenmişsin. on yaşında sana aşık olmuş.
Evet. Evet.
Öyle mi?
Askerliğimi beklemiş.
Seni.
Evet. İki sene evet.
Aşık mıydınız? Allah Allah. Anne ne diyor Selahattin abi?
He?
<laughs> Doğru.
Niye gülüyorsun? Şöyle yanıma gel ya. Ayıp bir şey değil ki. Senin isim ne?
Şükran.
Şükran annem. Nasıl başladı aşk? İlk önce kim kime aşık oldu?
Oy da aşık oldum.
Öyle mi? Nasıl söyledin aşık olduğunu?
Evet. Ben seni alacağım. Alır mısın? O da biraz nazlandı, tuzlandı. Sonunda irtibata geçtik.
Askerlik bitene kadar seni bekledi.
Evet, askerden geldim. Bir sene İstanbul'da çalıştım, geldim, düğün yaptım.
Sen bu adamı nasıl beğendin? Niye beğendin?
Ne bileyim işte beğendim.
Allah Allah. İlk göz ağrındı.
He.
Dedin ki Selahattin'siz olmaz dedin.
He. <laughs>
He? <laughs> Kaç çocuk var?
Üç. Üç tane.
Üç tane. Huysuzluğu var mıdır?
Yok çok iyiydi.
<laughs> Sanki imalı imalı gülüyorsun gibime geliyor ha. Peki Şükran anne en son sana seni seviyorum diye ne zaman dedi?
O, ona bakarsan her gün söylerdi.
Söylüyor mu? Bir seni seviyorum desene.
Ben seni seviyorum hanım. Canım benim, bir tanem.
Siz şimdi kaç yıllık evli olmuş oluyorsunuz? elli beş.
elli beş.
elli beş yıllık evliler değerli dostlar. İşte Türkiye'nin en iri... O ne abi?
Semizotu.
Semizotu. Gel abi. Bak. Allah'ım yok yok ya. Abi lahanalar adam boyu ya.
<laughs> Olacak hele otuz kilo lahana olacak onda.
otuz kilo.
He.
Organik olması lazım.
Evet, her vatandaş organik yemesi lazım, sıhhat yapması lazım.
İsterse olur.
E, yiyiri dinledi, zehirlenir.
Peki bir şey söyleyeceğim Selahattin abi. Organik yetiştirilebiliyor mu istenince?
Arkadaş yani buraların alayında senin günahın boynunda zerre kadar ilaç yoktur. Ama vuranlar var, çok var. Yapmam ben onu. Mal mısırını getirir yerli mısır diye satıyorlar. Olmaz, yazık yazık. O mal mısırı, adı üstünde mal mısırı. Eh yerli mısırı sat seni vereyim.
Selahattin abi yüreğine sağlık.
Sağ olun, var olun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Bize de Türkiye'nin en güzel ay çekirdeğini, en iri ay çekirdeğini, içi en dolu ay çekirdeğini hediye etti. İnşallah bunu keyifle yiyeceğiz. Bir tane kopar senin elinden yiyeceğim. Kopar ver bakalım bana. Yok yok bir tane çek. Senin elinden, o nasırlı ellerinden, toprak kokan ellerinden yiyeceğim. Ver bakayım. Adam doyurur, adam doyurur. Ben bunun adına adam doyurur koyuyorum.
Evet.
Bunu yiyeceksin, İstanbul'a yürüyerek gideceksin.
<laughs> Bak ben kestim, dövdüm bileme.
Eyvallah. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.